Nasıl olmuş?
Burak'ın video da tutmuş ha. 2 saatte 130 bin gelmiş Burak'ınki de.
Hı?
Nasıl olmuş kanka?
Ben çok güzel. Çok güzel. Ben baktığımda o kadar değil, bir anda açılmış o zaman.
Bak şimdi.
Kanka ne bileyim ya.
Mantı yiyoruz arkadaşlar.
Bak geçen altın özenti ya Burak'a bak.
Bakalım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Afiyet olsun. Bir de afiyet şeker olsun.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte evde oturuyorum ya. Sen ne yapıyorsun? <laughs>
İyi, biz de ne yapalım?
Tanıdık mı?
Dışarıdasın herhalde.
<laughs> Arkadaşlar vakit geçsin, yayın geçsin.
Dışarıdayım kankam. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi. Nerede yaşıyorsun?
Konya'da yaşıyorum. Ha, arkadaşı takip ediyorum, tanıyorum arkadaşı ya.
Beni mi kanka? Ben de seni tanıyorum. Sedat değil mi senin adın?
Arkadaş.
Sedat değil mi?
Evet Sedat'ım ya seni izliyorum hatta TikTok'larını izliyorum valla çok güzel izliyorum maçlarını.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Yengenleri de izle ama yengelerin iki tane.
Eyvallah.
Biliyor musun? Biliyor değil mi?
Nerede yaşıyorsun?
Canımsın. Var mı isteğin?
Nerede yaşıyorsun?
He, İstanbul'da yaşıyoruz kanka.
Ha İstanbul'da iyi güzel.
Bekleriz bir gün ya.
İnşallah Allah nasip ettiyse.
Var mı bir isteğin arzun kardeşim?
Çok sağ ol, kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Görüşürüz canımsın. Bizi çeksenize nasıl ya?
Eyvallah.
Niye alıyorsun milleti?
İnsanlar istiyor.
Ben şimdi açayım yayını, bütün karıları kızları nerede şey alayım mı?
He lan biz de alacağız.
He.
Karı kız diye hitap etmeyin de. Karı değil, kadın.
Abo sen bizi linçle.
Hanımefendi.
Sen bizi linçledin o.
Yakışıklı alın arkadaşlar. Yakışıklı alamayız çünkü yakışıklılar yayında değil şu an. İyi şeyleri duymazlar.
Ay.
Duymazlar ama burada erkek böyle bir selam dese hemen gelirler.
Yakışıklı al dediler. O da yakışıklılar alamam. Yakışıklılar yayında diyor.
Şuna bak kanka.
Bak hala duymuyor ya.
Arkadaşım boynunu kırdı burada bak.
Ayı. Öküz.
Bak. Bir daha attı tamam boynunu kuma bir gömdü kırdı ama.
Bir daha. Seslensen duymuyor.
Arkadaşım.
Enişte.
Koyayım.
Aşkım seni döverim ha.
<laughs> Niye seslenmiyorsun sen bana?
Ne diyorsun sen? Ben işte dedi koyayım dedi.
O kötü şeyi duy ama.
Onu yemezler.
Ben işte sonradan duydum. Ben sandım oraya diyor.
Odunlar arkadaşlar. Arkadaşlar altındaki pantolon değil, eşofman Adaks'tan aldım diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Baksana kanka eski halime Buğra.
Sakarya'daki Adaks'tan ama.
Yapsana bak.
Evet ya, 40 yılda böyle romantik bir şey kurum boşa gitti o da.
Gördün sen. Bak şimdi. Soluk fenomen ha. Elini koydum. Sen kendini koydun şeyini. He.
Ne oldu ya? Aşk böceği.
Hı.
Ne yapıyor?
Konuşma sen git.
Aa, <laughs> hiç konuşuyor.
Tarif verin. Ben de alacağım Pelin'den tarifini. Bunu çok güzel. Aşırı güzel. Hint kınası arkadaşlar, dövme değil.
Sokaktan Eda abla diye bağırıyorlar. Beliş baba. Bir videoya bakayım ben ya.
Aşı olmadım arkadaşlar. Biz yeni Covid atlattığımız için aşı olamıyoruz şu an hemen. Gel buraya sen, gel gel. Burada mı oturuyorsun sen bakayım? Evet abla, evim hemen şurada. İyi bakalım, kaçan olursa bana söyle sen, tamam. Peki abla. Dur bakayım sen, dur dur. 50 kuruş ver bakayım sen. Ver ver. Teşekkür ederiz ayıcık için. Annem gelmiş anne. Annem geldi.
Nur anne hoş geldin. Video nasıl olmuş Nur anne?
Anne izledin mi son videoyu? Annem geldi, gel. Burada mı oturuyorsun sen bakayım? Evet abla, evim hemen şurada. İyi bakalım, karışan olursa bana söyle sen, tamam.
Nur ablam burada. Ablacığım nasılsın?
Buraya sen gel gel.
Ablam
He.
İstemiyor
Aha.
Bu kız ya. Bu mu utanıyor?
Utanıyor.
Kim utanıyor?
Ben de öyle diyorum.
Ne istemez?
Ben teyze diyorum.
Kime? Anne. Ha annesi.
Vay, İlker Ünalcı geldi.
İlker. İlker bir unicorn at hadi.
İlker kardeşimden bir unicorn.
O erkek al yazan kim o erkek? Ay pardon. Nur abla burada.
Pardon, vallahi
Kim yazmış?
Artistlik mi yaptın sen az önce? Hı?
Ne?
Duyamadım.
adamı niye utandırıyor önce?
Harbi adamı niye utandırıyorsun?
Gördün mü anne?
Bak bak erkek al erkek al. Hiçbir şey demiyorum. Nur abla bir çıksın hepsine cevap vereceğim.
Kanka bu gerçekten çok doyurucuymuş.
Onları bitireceksin de.
Bitiremem.
Yok, onların hepsini yiyeceksin. Yiyeceksin onları. Yani yer misin? Yersen daha iyi olur senin için.
Bak bak. Aynı bizim gördün mü? O onu düşünüyor, o da yiyeceksin deyince bir şey
Kilo verdin çok, biraz ye şunları.
Kilo mu verdim çok?
oldu sana.
Evet.
Daha <laughs> vermiş halime bakın arkadaşlar.
Ye onları. Tam biraz daha ye. Tamam iki çatal daha al, tamam. Vallahi iki çatal daha al.
1 2.
Ben daha fanıyım arkadaşlar. Gerçekten daha fanıyım yani.
Annem yazmış ki ben Deniz'im Buğra, sana her şey serbest. Annem diyor ki Buğra diyor. Öyle şeyler deme de diyor. Bozuşmasın aramız diyor.
Öyle demezsin Nur abi. Demez abi.
Dedi ama
Demez abi. Vallahi demez.
bozuşmayalım demedi ama rahat bırak kızı dedi.
Öyle de demez.
İnanmıyor ki. Ben Deniz'in Buğra'nı yazmış. İlker yazıyor ki aşağıdan güzel kız alsana. O kadar yorumdan seni buldum gördüm. Mantı tarifi diyorlar Peloş. Çok sordular.
Bir unicorn'u anlatırım.
Bir unicorn anlatırmış. Beleş anlatmıyor kankam, anlatmaz. Gelsene.
Yenge 38 dakikada yenge 38 dakikada 87 bin izlenmişsin, iyi mi?
Ne alaka?
Kötü.
Değil ama şey şöyle.
Geç attık.
Eskiye göre kötü kanka. Bir haftadır falan böyle benim.
Dur bakayım ben. Uçar herhalde bu.
Bir hafta 10 gündür böyle. Şu arada oluyor böyle bir. Sonra düzeliyor.
Benimki patlar be ya.
Senin attığın kaç olmuş?
Benim mi? 1.7.
Olmuş mu?
Kanka ayıp olur mu yemesem? Çok şiştim. Sen yemiyordun ben yaptığımda hepsini. Oh. <gasps> Seyit! Teşekkür ederim. Şaka yaptım ya. Otur otur. Üşendim şu an senin buraya kalkıp buraya gelmeni geri gönder. Arkadaşlar şu şaka mevzusunu kapatalım artık ya. Boku çıkacak yoksa bugün. <laughs> Yoksa bugün.
Emine sen de mi? Dizi yırtık bol paça pantolon nereden aldın? Onu Kadıköy Çilek Sokak'ta bir butikten aldım. O hangi butik bilmiyorum. Arkadaşlar klasik biliyorsunuz ben Çilek Sokak'tan alıyorum. Ya da Bershka'dan ya da Çilek Sokak'tan. Ya da Nike'dan yani biliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun 7 milyonu. Ondan sonra biliyorum Mehmetlerin, Zühtülerin falan kaza yaptık, Zühtük demişim. Kaza yaptıklarını konuştum kendileriyle de. Çok Rabbim yani verilmiş sadakaları varmış ki öyle kurtulmuşlar. Çok çok geçmiş olsun tekrar buradan diyelim. Pelin abla ne olursa engelimi kaldır.
Ne?
Bilmiyorum orada geçti. Niye engelledi acaba? Seni boşu boşuna mı engelledi?